Eyvallah, çok teşekkür ederim. Hoş geldin. At bakayım bir çarpan.
Celestial bliss.
Bak ya. Yeni gelen dostlar hepiniz hoş geldiniz. 10.000 kullanıcı adlarınızı alacağız. Unutmayın, Telegram kanalımızdan da gidip alabilirsiniz. Ben 5 dakika geliyorum. Tamam Caner'im. Oy tambıla bak, at yüksek bir çarpan lan. Lan at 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 lan at at at. Ablacım 2000 lira tumble var. Gözünü seveyim, atsana yüksek bir çarpan ya. Vay vay vay. Yaptı yine yeminli hareketini, gördünüz mü? O yeminli hareketi onun. Çek bakayım bir 5K'dan. O hareketi yaptığına göre bir 5K'dan bir şey verirsin gibi. Ya oraya var ya bir 12x bile atsa yine güzel para alacaktık da. 40-50k alırdık oradan. İyi 5x'le başladık. Hadi ablacığım. Çarpan. Çarpan. Bunda 1000x atması imkansız.
Stardust magic.
Emekli avukat hoş geldin. Çok teşekkür ederim.
So bright.
Hadi bakayım. Hadi bakayım. Yakala bir çarpan marpan bir şeyler. 5 çarpanla oyun bitireceğiz gibi ama.
Stardust magic.
Yani abi free spin alınca para vermiyor ki.
Congratulations.
Vallahi farmda daha çok kazanıyoruz ya. Vallahi farmda daha çok kazanıyoruz. Nasıl iş bu? Ben anlamadım ki. Hakan abiniz bizi emekli etti. <laughs> Niye emekli oldu? <laughs> Ay.
Constellation kiss.
Konu Hakan abi ise yapar. Vallahi yapar. Yeni gelen dostlar hepiniz hoş geldiniz tekrardan. Like tuşuna bir basalım size zahmet. Şu like sayımızı hafiften bir 20'ye doğru götürelim. Hafiften de istek oyunlarınızı bir yazın bakalım.
İstek oyunlar gelsin. Bakalım ne var ne yok. Bu ablamızdan bir güzel bir spin satın alımı yapıp kaçacağım. <laughs> Vekalet ücretini ödemiyor. Ben de kendi kendime. <laughs> Hadi bakayım. Siz ne konuşuyorsunuz orada ben anlamadım ha. Hiç bakmadım sizin mesajlara biliyor musunuz? Dairem, emojilerin kralı. Hoş geldin. Emojilerin kralı. Şu kedi kumu temizlemeyi hiç sevmiyorum ya. Kedi kumu da zaten sana bayılıyordu. Yani devam etsen ne olurdu? Dostlar 10.000 kullanıcı adlarınızı vereceksiniz. Unutmayın. Şimdi şöyle. Bir al bir tane daha 5400 lira.
Free spins. Let's go.
<laughs> Vekalet ücretini ver. Vermiyor mu vekalet ücretini?
Star power.
Niye vermiyor vekalet ücretini? <laughs> Çık Çeto şu kızıl şeytandan.
Meteor
Vallahi bunun içine şeytan kaçmış ya. Baksana şuna ya. 3x 2x. Naringül hoş geldin. Çok teşekkür ederim. Ne oluyor la? <laughs> Ne oluyor?
Speed of light. To the stars. So bright.
Patron çıldırdı, Sweet Bonanza yanar mı diyor. Yanmaz mı be?
Meteor blast.
Bak benim sesim yine gitti. Naringül aldım kullanıcı adını.
To the stars. Congratulations.
Abi bak bu 3. free spin. Yok pardon 4. free spin. Dördünden de bak 1000 liranın üstünü görmedim. Yarım saattir izliyorum, sadece 8 dakika geçmiş. Nasıl oluyor bu? Savaş Reis iyi misin? Bir daha bir F5 at F5. Sayfayı yenile. Abi son satın alışım yeter ya. Son satın alışım çıkacağım. Sweet'e gideriz şimdi. Atlara gitmem, bana at deme ya. Ben o beygirleri sevmiyorum. Hadi artık ama yani bir şeyler ödemen lazım.
Eyvallah Tahir'im. Herkese tekrardan hayırlı Ramazanlar dostlar. Baba böyle olmaz ama ya. Allah Allah.
Stardust magic.
Heh. At artık be.
Speed of light.
Vallahi taç geldi.
So bright.
Lan oğlum 2 değil, at artık şu yüksek çarpanlarını.
Glorious.
Kafayı yiyeceğim ya. At bir uzatma uzatma bir şeyler. Çarpan. Çarpan.
Constellation kiss.
Zar zor bak, zar zor. Abi bu ne öderse ödesin ben çıkacağım bundan ya.
Stardust magic.
Vallahi şansa para aldık şu 8K'yı ya. Ey kime ne anlatıyorsun? At buraya be.
Constellation kiss.
Ya sen nasıl 12K verdin şu çarpana? Ben hala oradayım.
Constellation kiss. Meteor blast.
Şunu yap desen yapamaz ha. Kalp tek. Olur. Olmaz. Tamam güzel. Yine iyi. <laughs> Ne yazmışsın? Dur, mouse nerede? Heh. Vallahi neymiş? Onun parasını pavyonda Batu ile yiyormuşuz. <laughs> Ay. <laughs> 2-2 atıyor.